Merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda papatya anahtarlık öreceğiz. Şöyle yapımı oldukça kolay. İsterseniz anahtarlık kapatıp takabilirsiniz. İsterseniz e, broş, isterseniz çanta süsü ya da e, altına lastik geçirip e, kız çocukları için toka bile yapabilirsiniz. E, hatta bunu isterseniz bileğinize bir parça örüp iğnedenlik olarak da kullanabilirsiniz şu şekilde. Tamamen e, kullanım amacı size kalmış bir ürün. Hadi hemen başlayalım. E, iki şöyle altı ve üstü iki parçadan oluşuyor. Daha sonra çevresinin beyaz kısmı gidiliyor. Ben şöyle bir tane de renkli ördüm. İstediğiniz renklerde örebilirsiniz. Bunu altı numara kilitli göz kullandım. Mesela bunu da sadece gözlerini işledim. Tamamen e, dediğim gibi elinizdeki malzemelerle ya da nasıl yapmak isterseniz. E, böyle iki tane parça öreceğiz. Ben bir tanesini hazırladım. Bir tanesini de sizinle beraber örelim ve başlayalım. Koton iplik kullanıyorum. Sarı kısmından başlayacağım. Sihirli halkamı yaptım. İçine altı tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kapatıyorum. İkinci sırada her bir sık iğneme çift batarak toplamda on iki tane sık iğne elde ediyorum. Yanındakine iki, bir sonrakine iki, altı oldu. Çift çift batıyorum. sekiz, on ve on iki. Şöyle göstereyim. Üçüncü sırada bir tane tek, bir tane çift, bir tane tek, bir tane çift yaparak sıra başına kadar, yani on sekiz sık iğne olana kadar devam ettiriyorum. Şimdi bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift. üç, bir tek, bir çift, altı, bir tek, bir çift, dokuz, bir tek, bir çift, on iki, bir tek, bir çift, on beş ve bir tek, bir çift, on sekiz. Tabii ki ilmek belirleyici de kullanabilirsiniz. Ben çok hani küçük bir ürün olduğu için <coughs> o yüzden kullanmadım.
Şimdi zaten geldik son sıraya. dört sırada bitiyor orta kısmı, tomurcuk kısmı. Ee, burada yirmi dört sık iğneye ulaşacağız. Bunun için de iki tane tek, bir tane çift öreceğiz. iki tane tek, bir tane çift. yirmi dört olana kadar. bir, iki tane tek ördüm ve bir tane çift. dört oldu. iki tane tek örüyorum ve bir tane çift örüyorum. sekiz ilmek oldu. sekiz sık iğne. iki tane tek ve bir tane çift. on iki. iki tane tek, bir tane çift. on altı. iki tane tek ve bir tane çift. yirmi. Son kez iki tane tek ve bir tane çift. yirmi dört sık iğneye ulaştık. Şimdi burada ipliğimi kesiyorum ve bir iğne yardımıyla ipliğimi arka kısma alacağım. Şimdi şöyle yapacağım. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Tekrar şuradaki ilmekten geçiriyorum. Bunu da arka kısma alıyorum. İsterseniz göz takmak isterseniz şimdi bir tane yüzüne göz takabilirsiniz. Tam orta kısmı şöyle ayarlayacaksınız ve hemen iki yana takacaksınız. Şöyle e, burada bir sıra sık iğne ile birleştireceğiz. İç yüzleri birbirine bakacak şekilde herhangi bir yere getirip ikisi de yirmi dört sık iğne de bittiği için ipliğimi alıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi tüm çevreyi sık iğne ile dönmeniz gerekiyor. Ve kapatmadan önce içine bir miktar da elyaf doldurmanız gerekli. Bakın elyafın yoğunluğu ne çok az ne çok e, gevşek. Böyle. Daha sonra da şu kenarının yapraklarını yapmak için işte bunu yaptınız bu renkle ya da beyazla fark etmez. Bakın ben onu da başladım. Farz edin geldiniz bütün sırayı yirmi dört sık iğne dolandınız ve ikinci sıraya üç tane zincirle yukarıya çıktınız.
Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç kere de alıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç kere de alıyorum. Tekrar bir kez daha yapıyorum. dört oldu. beş oldu. Ve beş tane, yani baştaki üç zinciri de hesaba katıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine aynı yere dibine batıyorum ve örgümü şöyle döndürüyorum ki burası kolaylık olsun diye. Bakın burada bir tane atlıyorum, bir diğerine batıyorum ve bir tane kaydırma yapıyorum. Şimdi tekrar edelim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere dört tane üçlü trabzan dolduruyorum. Bu baştaki üç zincirle beraber beş oluyor. Bakın şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tanesini fazla örmüşüm. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve örgümü çevirerek içinden geçiriyorum. Bir tane atlıyorum. Bir diğerine bir tane kaydırma yapıyorum. Ve başa kadar bunu on iki kere tekrar ediyorum. dört, beş, bir, iki, üç tane zincirle aşağıya iniyorum ve bir iki atlayıp batıyorum. Bu şekilde bakın bunu avuç büyüklüğünde zaten boyutunu da göstereyim. Dediğim gibi isterseniz şuradan anahtarlık aparatı takabilirsiniz. İsterseniz arkasına saç tokası yapmak için lastik takabilirsiniz. İsterseniz çantalar için, çanta süsü yapmak için arkasına broş iğnesi takabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. İsterseniz orta kısmını daha da büyütebilirsiniz, daha da küçültebilirsiniz. Ben koton iplikle kullandığım için mesela bu büyüklükte oldu. Siz daha ince bir iplikle daha küçüğünü de yapabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen elinizdeki malzemelerle ve kullanış amacınıza göre istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdilik videomuz buraya kadar. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.